Merhaba arkadaşlar. Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yeni bir magazin haberiyle yine karşınızdayız. Yaklaşık dört aylık hamile olan Merve Özbey, sosyal medyadan yaptığı bir paylaşımla bebeğinin cinsiyetini açıkladı. Karnı burnunda bir pozunu Instagram'a yükleyen güzel şarkıcı paylaşımının altına "Gel bakalım güzel kızım, ailene, vatanına, dünyaya güzellikler, hayırlar getir. Çok şükür" notunu yazdı. Özbey'in paylaşımı kısa sürede çok sayıda beğeni ve maşallah yorumu aldı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim butonunu açıp like etmeyi, kendi görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.